Hocam burada genelde.
Yani bu şu anda bu birim içerisinde e, ilginç ama değil mi?
Ha yok da tabii biliyorum da. Ya hocam ilginç ama. Siz geçin şöyle de ben fotoğraf alayım.
Sondajla işte şeyi bulmaya çalışıyoruz. Bunlar ovanın içerisinde örtü altında kaldıkları için alttaki boşluklar, mağaralar, işte çökme yapıları dediğimiz yapıların pek çoğu aslında görüntüsü buradaki gibi.
Toprak altında yani.
Bunların üzerindeki örtü malzemesinin kalınlığı yirmi metrenin altına düştüğü zaman çökme gerçekleşebiliyor. Yarıldığı yer belli bak.
Yani yarıldı derken?
altmış altmış falan da hocam. İçinden yeniden şu anda yani derinleşmeye devam ediyor en azından. Bu muhtemelen e, geçmiş yıllarda böyle bir görüntü yok. Sınırlar belli aslında bak, çökme yeri şöyle bir dairesi çökme oluyor. Arkamızda İnsuyu kasabası var. Kasabanın olduğu yerde tip yeri bir formasyonun en iyi gözlendiği yer olarak söyleyebiliriz. Ve e, arkamızda da hemen İnsuyu formasyonunda ana kaya içerisinde çökme şeklinde oluşmuş olan bir obruğu görüyoruz. Obruğun yaklaşık boyutları yüz metreye yüz metrelik bir dairesel görüntüsü var. Tabii oldukça eski bir obruk. Ee, İnsuyu formasyonu içerisinde daha önceden meydana gelmiş olan alttaki boşluğun çökmesi sonucunda oluşmuş. Obruk tabanında biraz daha e, düşük çaplı olarak yeni bir çökmenin başlangıcı da var. Şu anda burada alttaki boşluklarda gözleyebiliyoruz. Çökme devam ediyor, bunu söyleyebiliriz. Zaten e, obruklar ilk oluştukları zaman keskin kenarlı dik çukurluklar şeklinde oluşurlar. Zaman içerisinde bu şekilde yayvan bir görüntü alır. Ancak burada bu görüntüyü aldıktan sonra şu anda güncel olarak da yeni bir çökmenin başlangıcını tespit etmiş olduk.
Bölge içerisinde, kapalı havza içerisinde çok sayıda obruk oluştu. Öncelikle e, Karaman bölgesinde başlayan obruklar var. Daha sonra Konya içerisinde Hotamış bölgesinde oluşan obruklar var. Tabii yer yarıklarıyla paralel bir şekilde çökmeler oluştu. Geçtiğimiz Nisan ve Mayıs ayları içerisinde de Çarşamba obrukları, ki Çarşamba obrukları özellikle Gökyüyük, e, Doğanlı, Dineksaray, en sonunda e, Kısıkyayla bölgesinde oluşan obruklarla birlikte yirminin üzerinde çökme yapısından söz edebiliriz. Bulunduğumuz yer e, Cihanbeyli, hemen İnsuyu kasabasının yanındayız. Uzunca Yayla obruğu olarak söyleyebiliriz. Bu bölgedeki oluşan bu obruk binlerce yıl önce oluşmuş tabii. Anakaya çökmesi şeklinde. E, Karapınar bölgesi son yıllarda özellikle örtü içerisinde oluşan obruklarla gündemde. Ancak e, bu havza içerisinde az önce sözünü etmiş olduğumuz tipik İnsuyu formasyonun yayılım gösterdiği bütün alanlarda obruklar oluşuyor. E, yoğunluk Karapınar bölgesinde, ancak azımsanmayacak derecede bu bölgelerde de obrukların oluştuğunu görüyoruz. Tabii Konya'nın kuzeyinde e, maalesef yani geçtiğimiz yıl Sarayönü bölgesinde yeni oluşan obruklar vardı. Birkaç yıl önce Kadınhanı'nın farklı noktalarında oluşan obruklar vardı. İnsuyu bölgesinde oluşan obruklar ve buradan Tuz Gölü'ne doğru giden hat boyunca da obrukların oluştuğunu görüyoruz. Obruk oluşumunda temel faktörler aslında litolojik, yani kayanın kendisi çözünebilmesi ve suyun etkisi. Ancak yağışların fazla miktarda olması, bir anda aşırı yağışların gerçekleşmesi, zemine aşırı su girişi şeklinde özetleyebileceğimiz bir olay. Ve bu altta çökmeye hazır bir yapı varsa çökmeyi hızlandıran bir faktör. Bu iklim değişikliği kuraklığın olumsuz neticelerinden birisi ani iklim olayları. Uzun süre işte kuraklık dönemi, uzun süre yağışlı dönem ya da ani hızlı yağışlar. Bu hızlı yağışlar gerçekleştiği zaman zaten üstteki gevşek malzemeden süzülen su alttaki karstik sistemle birleşirse o durumda çökmeleri de oluşturabiliyor.